Gelinlerim, ayağa kalkalım. Haftanın ilk günü yeni yüzlerle geride kaldı. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Cansu.
Tebrikler kızım.
Gel anne gel.
Ellerine sağlık anneciğim.
Yeşim.
Aa!
Hiç beklemiyordum. Kuraya kaldınız.
Aa!
Sevincin görülmeye değerdi ama.
Ama yarıda kaldı.
Evet.
Fanusumu alayım Yiğit'ciğim.
Gönül teyze yapsın ya.
Ya.
<laughs> Hep o yapıyor ya.
Ramiseciğim sen gel.
Beşi çektim diye verdim diye.
Pamuk eller fanusa gel yanıma.
Anne aldık.
Günün kazanan ismini Ramise kayınvalidem belirliyor.
Biraz karıştırayım.
Karıştır. Yeşim ve Cansu puan puana bitirdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim çıksın söyle.
Söylemeyeceğim.
Söyle söyle söyle. Asla. Ne? Aa!
Çok merak ettim.
Söyleyeyim, aramızda şey mi
Söyle söyle.
Hayır lütfen.
var ya?
Evet canım,
Hayır.
Aa, ben nasıl saklayayım bunu?
burada gizli saklı yok.
Ya lütfen.
Yeşim. <laughs> Aa.
Ah. Bir incelik yapsaydınız bari.
Hayır.
Bakalım gönlünde yatan aslan Yeşim'i mi çekti yoksa yeni gelinim Cansu'yu mu? Sıkı durun. Hazırsanız açıyorum. Haftanın ilk gününde çeyrek altını kazanan gelin. Açsam mı ki?
Aç ya.
Açtım.
Aç. Cansu.
Cansu. Gel şekerim gel. Kayınvalidem gel.
Ay, teşekkür ederiz.
Vallahi aldınız.
Aldık.
Kurayla murayla buyur sen aç.
Bugün ilk günün yüzü suyu hürmetine.
Ben de Yeşim'i göstereyim.
Bizim şansımız olaydı.
Tak şekerim, tak bir tanem.
Hak ettin kızım, eline koluna sağlık.
Ne güzel yazıyor adım Yeşim.
On nasibiymiş ya.
<laughs> Bugünün puan durumu şöyle. Cansu 17 puan, Yeşim 17 puan, Tuğba 14 puan, Özlem 11 puan.